Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 bölmeli ahşap çerez tabağı, 17 lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam 11 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Büyük boy kare borcam standı, 13 lira fiyatı. Dekoratif servis sunum tabağı, 26,5 lira. Desenli meyve tabağı, tanesi 7 lira. 2 bölmeli halatlı ahşap kaşıklık, 13 lira fiyatı. 6 parça kaşıklı ve standlı kepçe servis seti, toplam 21 lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 50 lira. Emaye üçlü saklama kabı, toplam 20 lira. Yaldızlı ayaklı sunumluk, 30 lira fiyatı. Kilim 160 x 220 santim ölçülerinde, 45 lira. Çam ağacı modeli, dekoratif metal duvar askısı, 25 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim çapında, tanesi 15 lira. Papatya granit kek kalıbı, 25 lira. Yağlık ve sirkelik seti, toplam 22 lira. Bambu kaşıklı cam tuz kabı, 15 lira. Salata süzgeci, 24 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Kare şeklinde silikon nihale, tanesi 8 lira. Çocuk odası halısı, 45 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Düğmeli saç havlusu, 12 lira. İkili doğal pamuklu banyo matı, 25 lira. Bambu zeytin sunum tabağı, tanesi 10 lira. Bakliyat kovası, 25 lira fiyatı. Sos tavası, 14 santim boyutunda, tanesi 15 lira. 3 katlı plastik köşe rafı, 25 lira fiyatı. Bambulu kapaklı tereyağlık, tanesi 20 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Beyaz sarkıt avize, 25 lira. Çift katlı bambu stand, 28 lira. 2 katlı cam sunumluk, tanesi 20 lira. Basmalı otomatik karıştırıcı, 15 lira. Mantar kapaklı karaf, 1 litre kapasiteli, tanesi 20 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 220 lira. Desenli altılı çay seti, toplam 35 lira. Su giderli bulaşık kurutmalık, tanesi 14 lira. Lale baskılı dikdörtgen masa örtüsü, 30 lira fiyatı. Altılı yastık seti, toplam 65 lira.
5 parça banyo seti, toplam 75 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. Gümüş kaplamalı oval tepsi, tanesi 20 lira. Dekoratif duvar saati, 25 lira fiyatı. Polo Smart akıllı bileklik, 60 lira. Banyo ve klozet üstü raf, 25 lira fiyatı. Granit derin tencere, 20 santim boyutunda, 60 lira. Kili çay tepsisi, toplam 25 lira fiyatı. Döküm siyah tepsi, 28 santim boyutunda, 50 lira. Ahşap standlı altılı çerezlik ve sosluk takımı, toplam 25 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, tanesi 20 lira. 18'li elmas şeklinde buz kalıbı, toplam 8 lira. Espresso fincanı, 2 tanesi toplam 15 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira fiyatı. 3 parça yaldızlı mutfak seti, toplam 23 lira. Fakir blender seti, 2 yıl garantili, 240 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, tanesi 15 lira. 4 parça çelik cezve seti, toplam 45 lira fiyatı. Singer el dikiş makinesi, 2 yıl garantili, 60 lira. Porselen pasta standı, 30 lira. Emsan 6 parça standlı bıçak seti, toplam 85 lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam 150 lira fiyatı. Granit güveç tencere, 14 santim boyutunda, 60 lira. Dolap içi mutfak düzenleyici, tanesi 9 lira. 2 bölmeli deterjan kutusu, 40 lira fiyatı. Sırt çantalı oyun hamuru seti, toplam 30 lira. Baget ekmek kalıbı dörtlü, 25 lira fiyatı. 3 adet metal saklama takımı, toplam 25 lira. Desenli döküm cezve, tanesi 20 lira. Mutfak banyo askısı, tanesi 7 lira. Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira. Bambu 13 parça kahve seti, toplam 80 lira fiyatı. 8 parça çelik tencere seti, toplam 296 lira. Kulak pamuğu organizeri, tanesi 7 lira. Büyük aynalı sunumluk, 25 lira. 3 bölmeli düzenleyici organizer, 4 lira 45 kuruş. Deterjan hazneli 2 başlıklı bulaşık fırçası, tanesi 10 lira. Sarı renkli örgü poşetlik, 13 lira. 4 adet yedek bez ile gelen temizlik seti mop, toplam 95 lira. Arzum saç maşası, 2 yıl garantili, 90 lira. Takı çantası organizeri, 30 lira fiyatı. Borosilikat turta kabı, 27 santim boyutunda, tanesi 20 lira.
Basmalı el rondosu, 40 lira. Altılı cam bardak seti, toplam 20 lira. Büyük boy çaydanlık takımı, 150 lira fiyatı. Kilijüt sepet, toplam 45 lira. Şafır 9 parça pasta seti, toplam 60 lira fiyatı. 6 adet bambu çay kaşık seti, toplam 10 lira. Tek çekmeceli raflı komodin, 150 lira fiyatı. Tefal kelepçeli kek kalıbı, 20 santim boyutunda, 90 lira. Katlanır portatif masa, 160 lira fiyatı. Hamur leğeni, tanesi 10 lira. Çikolata hunisi, 13 lira. Banyo dolabı, 350 lira fiyatı. Erişte ve makarna makinesi, 2 yıl garantili, 130 lira. Bombeli wok lacivert tencere, 28 santim boyutunda, 60 lira. Sünger hazneli sabunluk, tanesi 8 lira. Siyah kayık ekmeklik, 15 lira fiyatı. Tefal düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 500 lira fiyatı. Arkadaşlar gerçekten birçok ürünün fiyatları çok yüksek, Allah yardımcımız olsun. Beyaz renkli televizyon ünitesi, 190 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 200 lira fiyatı. Tefal buharlı kırışıklık giderici ütü, 2 yıl garantili, 270 lira. Bambu 4 bölmeli kulplu servis, tanesi 13 lira. Çocuk odası avizesi, 30 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.